Paranoid kişilik bozukluğu yani paranoya, diğer insanların inandıklarını önemsemeden, mevcut düşüncenin hatalı olduğuna dair kesin kanıtlar olmasına rağmen, değiştirilmeyen ve dış gerçeklikten doğru olmayan anlamlar çıkartmaya dayalı yanlış inanca paranoya denir. Kısaca saçma olmayan bir kurgu ve iyi düzenlenmiş bir düşünme biçimiyle herkesten şüphelenmektir. Paranoid kişilik bozukluğuna sahip hastalar, diğer ruhsal rahatsızlıklara sahip olan hastalardan daha farklı bir tablo sergilerler. Genelde savunmacı kişilikte insanlar oldukları için dışarıdan birinin bu kişilerin bir ruhsal rahatsızlığı olduğunu farkına varabilmeleri ancak çok detaylı muayene ile mümkün olmaktadır. Genelde bu bozukluğa sahip olan kişiler farklı sebeplerle bir şüphe geliştirirler. Bu şüphelerini ise belirli bir mantık çerçevesinde anlatabilme kabiliyetine sahiptirler. Örneğin, hasta eşinin kendisini aldattığına inanır ve bunu nasıl anladığını sorduğunda bağlantısız yorumlarla açıklamaya çalışırlar. Paranoid kişilik bozukluğunun pek çok psikiyatrik rahatsızlıklarda olduğu gibi genetik, biyolojik, sosyolojik ve nörolojik nedenleri olabilir. Özellikle beynin ön kısmında yer alan ve doğruyu yanlışı ayırt edebilmeyi sağlayan frontal kortekste yapısal bir bozukluk olabileceği gibi yetiştirme tarzı da paranoid kişilik bozukluğunun ortaya çıkmasına neden olabilmektedir. Tedavisinde ise organik nedenler araştırılmalıdır. Şiddet eylem riski değerlendirilmelidir. Gerekirse hastane yatışı yapılmalıdır. İlaç tedavisi ve psikoterapiler uygulanmalıdır. Ailenin bilgilendirilmesi ve desteğinin sağlanması önem taşımaktadır. Tartışma, nasihat etme, dışlama gibi şeylerden kaçınılmalıdır.